Bir gün buyurdular, Beylerbeyi'nde, mübarekler de Beylerbeyi'nde oturuyor. Üniversitede okuyordum buyurdular. Geldim mübarekleri ziyarete. Abdülhakim çıktı kapıya. Abdülhakim abi o zaman çocuk daha. Tabii Enver abi üniversitede 17-18 yaşlarında demek ki. Abdülhakim abi de ondan 6-7 yaş daha küçük. O da 10 yaşlarında. Abdülhakim kapıya çıktı buyurdular. Babam hasta demiş. Ne demiş? Duymadık böyle bir şey buyurdular. Hocamız hasta olur mu? Böyle bir şey hiç duymadık ömrümüzde. Nasıl hasta demiş. Bayağı hasta işte demiş. Ateşi var. Hasta işte demiş, yatıyor. Peki o zaman şöyle hadi Enver abi geldi kapıya. De, gelsin derse gireriz. Gelmesin derse döner giderim demiş. Bir haber ver öyleyse demiş. Abdülhakim abi girmiş içeriye. Tekrar geri geliyor. Babam içeri gelsin diyor demiş. İçeri girdim buyurdular. Baktım ki hakikaten hocamız yatakta yatıyor buyurdular. Gördüğünüz gibi kardeşim hastayım, ateşim çok yüksek, hasta oldum buyurmuşlar. Fakat buyurmuşlar, kapıdan kayınpederim Yusuf Ziya Bey gelse içeriye, ne oldu Hilmi geçmiş olsun, hasta mı oldun sen dese bana, ilgilense, hiçbir hastalığım kalmayacağına ben inanıyorum demiş. Çünkü demiş kayınpederim Yusuf Ziya Bey'de Efendi Hazretleri'nin kokusu var. Efendi Hazretleri'nin kokusu Efendi Hazretleri'ni hatırlatır. Efendi Hazretleri'nin kokusu olan bir kişi gelip benimle ilgilense, bana bir şey söylese hiçbir hastalığım kalmaz demiş. O tam bir Müslümandır. Efendi Hazretleri onu çok severdi. Efendi Hazretleri'ni de kayınpederim çok severdi. Onun için kayınpederim gelse Efendi Hazretleri'nin kokusu gelir ve ben de iyileşirim. Hiçbir hastalığım kalmaz demişler. Onun için Enver abiler buyurdular ki hasta olduğunuz zaman hemen oraya buraya koşmayın buyurdular. Büyükleri tanıyan ve seven birkaç arkadaşınızı çağırın. Onlar gelsinler. Onlara çay ikram edin. Onlara bir şeyler verin. Yedirin, içirin. Onlarla beraber oturun. Onlar size hocanızı hatırlatsınlar. O zaman sıhhat bulursunuz. İyileşirsiniz o zaman buyurdular. Demek ki hastalığın bir tedavi şekli. Hatta bir başka zaman ben onu Enver abiden de çok işittim. Mübareklerden de işittim. Gerçi burada konunun dışında olsa da ilgilendiriyor konuyu. Efendi Hazretleri hasta olduğu zaman mektubatı alır göğüsle koyar yatarlar. Uyandıklarında da sıhhate kavuşmuş olarak kalkarlarmış. Mektubatı göğsüne koyuyor, yatıyor Efendi Hazretleri, Abdülhakim Efendi Hazretleri ve kalktığında iyileşmiş olarak kalkarlarmış. Demek ki hastanın ihtiyacı, en mühim ihtiyacı bir mümini görmek, hocasını hatırlatacak, hocasını anlatacak, hocasından bahsedecek bir mümini görmektir. Öyle buyurmuşlardı. Yani mübarekleri hatırlatan birilerini bulun, onlarla irtibat kurun buyurmuşlardı. Mübarekler buyurmuşlar ki, Kuleli'de tanıdığım Enver nasılsa edebinden ve tevazuundan hiçbir şey kaybetmedi, hala aynı buyurmuşlar. Enver abi böyle çok seviyorlardı. Daha sonra Enver abi hakkındaki bazı sözlerini de anlatacağız inşallah. Hatta okuyacağız onları, yazdık noksan kalmasın diye. Şimdi Gerçi bu anlatacağımı yazın Ağustos, Temmuz ayında da anlatmıştık en son. Orada kalmıştık zaten. Enver abiler buyurdular ki, Kuleli'den sonra yani üniversitede okurken Bankalar Caddesi'nde bir eczanede uzaktan akrabamız olan bir eczacının eczanesinde hem çalışıyordum hem orada yatıp kalkıyordum hem oradan maaş alıyordum buyurdular. Gece nöbetlerinde tutuyordum orada. Oranın arka odasında küçük bir oda vardı arkasında eczanenin. O odada yatıp kalkıyordum. Nöbet günlerinde de nöbet tutuyordum. Oradan da yani hem okuyordum hem çalışıyordum. Eczanede çalışıyorum hem de nöbet tutuyorum. Orada para kazanıyorum. Çünkü okul harçlığımı çıkaracağım. Anneme bakacağım, kardeşlerime bakacağım burada. Hem de okul harçlığımı çıkaracağım. İkindi namazı vaktinde de yakında bir cami var. Hemen camiye gidip namazımı kılıp geliyordum. Bir 10 dakika eczaneden kayboluyorlar. Bir gün eczanede yani eczacı olan yani akrabası olduğu halde eczacı Enver abiyi çağırıyor. Sen her gün aynı vakitte nereye kayboluyorsun böyle? İş saati demiş. Efendim ikindi namazını kılmaya gidiyorum. 10 dakika namazı kılıp geliyorum demiş. Olmaz demiş. Tam iş saati bu vakitte gidilmez. Ya namaz ya iş demiş. Ya namazı bırakacaksın ya işi bırakacaksın demiş. Beynimden aşağı, tepemden aşağı kaynar sular döküldü buyurdular. Bir saniyede gözüm karardı. Babamın vasiyeti var. Namazı bırakamam buyurdular. Her ne şart olursa olsun namaz kılacaksın. Babamın vasiyeti, namaz bırakılır mı buyurdular. Ama para da kazanmam lazım buyurdular. Okul harçlığım var. Baba yok. Baba çoktan vefat etti. Evin en büyüğü benim. Kardeşlerime bakacağım. Anneme bakacağım. Ve kendi okul harçlığımı çıkaracağım. Çalışmam da lazım. İş bulmak da kolay değil. 125 lira maaş alıyorum oradan. O 125 lirayla geçiniyoruz. Hatta geceleri de orada kalıyorum ki 24 saat oradayım. Anneme, kardeşlerime bakıp okul harçlığımı çıkarabilmek için buyurdular. Ya namaz ya iş deyince hiç tereddüt etmeden çıkardım anahtarları masaya koydum. Arkama dahi dönmeden eczaneyi hemen terk ettim buyurdular. Çıktım. Eve doğru gidiyorum buyurdular. Fakat şimdi eve gidersem gerçi annem bir şey demez ama üzülecek. Tabii nasıl geçineceğiz? Para nereden gelecek diye. Evin geçimi bir tek o para. Üzülecek. Şimdi annem üzülecek. Anneme işten çıktım diye nasıl söyleyeceğim diye üzülerek eve gidiyordum. Aniden Kuleli'ye kimya hocamıza gitmeye karar verdim buyurdular. Eve gitmedim. Doğru Kuleli'ye gittim. Hocamıza anlattım böyle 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 işte Karaköy'de Bankalar Caddesi'nde eczanede böyle işte akrabamız ama patron böyle söyledi. Ya namaz ya iş. Ben de namazı tercih ettim. Eczaneyi terk ettim. Mübarekler iyi yapmışsın buyurmuşlar ama o eczacı için de çok üzülmüşler. Tabii işsiz kaldı. Geçim derdi, okul var. Annesine kardeşlerine bakacak.
Üzülmüşler ama sen üzülme buyurmuşlar. Yarın saat 12'de Yeni Cami'nin önünde seninle buluşalım, sana iş arayalım buyurmuşlar. Hocamız nasıl bir müşfik baba ki talebelerinin iş aramasına bile böyle yardımcı oluyor. Yarın 12'de Yeni Cami'nin önünde falan yerde seninle buluşalım, sana iş arayalım buyurmuşlar. Tabii hocamız böyle söyleyince iş bulundu saydım ben artık. Eve neşe içinde geldim ve annem üzülmeyecek diye seviniyorum buyurlar. O gece bir rüya gördüm buyurlar. Yeni caminin önüne hocamızla buluşmaya geliyorum. Gece rüyamda buyurdular. Bir kalabalık var, bir kalabalık var. Nedir bu kalabalık diye sordum. Bilmiyor musun, buraya şimdi Peygamber Efendimiz gelecek demişler rüyada. Ben de bekledim orada buyurdular. Yeni caminin önüne Peygamber Efendimiz geldi buyurdular. Kalabalık vardı zaten. Ben tabii uzaklardayım ama buyurdular. Peygamber Efendimiz yüksekçe bir yerde. Etrafa baktı, baktı, beni görünce parmağıyla işaret etti. Beni çağırdı yanına buyurdular. Yanına gittim buyurdular. Benim kulağıma eğildi. Kızımdan memnun musun diye söyledi bana Peygamber Efendimiz buyurdular. Tabii şaşırdım buyurdular. Acaba ne demek bu? Ne diyeceğimi şaşırdım. Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Ali Efendimiz'le evli. Acaba neden bana bunu sordu diye. Ama Peygamber Efendimizin bir suali var. Evet efendim memnunum dedim sadece buyurdular. Uyandım hemen buyurdular. Tabii rüyanın birinci kısmını ertesi gün hocamıza anlattım ama buyurdular. İkinci kısmını anlatmadım. Onu ben kendim tabir ettim buyurdular. Şimdi ertesi gün buyurdular saat 12'de hocamızla buluşmaya geldim. Bir baktım ki buyurdular gece Peygamber Efendimizin bulunduğu noktada, tam o noktada hocamız ayakta bekliyor orada. Beni bekliyor 12'de. Gece rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüğüm nokta buyurdular. Tam orası, hocamız orada beni bekliyor. Geldim hocamıza hemen böyle böyle ben Peygamber Efendimiz'i gördüm burada diye anlattım birinci kısmını ama kızımdan memnun musun dediğini söylemedim. Burada o kısmını söylemedim ama burada ben kendim tabir ettim. Şöyle tabir ettim burada. El ulema veresetil enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Hocamız da Peygamber Efendimizin varisidir. Kızımdan memnun musun demek Peygamber Efendimizin. Demek ki ben hocamızın kızıyla evleneceğim buyurdu. Vaktiyle İsmail Silleli zaten söylemiş ya seneler evvel. Demek ki ben hocamızın kızıyla evleneceğim diye kendim tabir ettim bunu buyurdular. Ama bunu söylemedim buyurdular. <laughs> Daha sonra tabii birinci kısmını sadece o kısmına kadar anlattım ama hayır olur inşallah buyurmuşlar. Hadi sana iş aramaya çıkalım şimdi. Nereye gidelim buyurmuşlar. Hatta Sirkeci'nin, Yeni Cami'nin arka tarafına Sirkeci deniyor. Sirkeci'nin ara sokaklarında o postane var orada, büyük postane vardı. Onun karşısında bir ara sokaktan girdik içeriye buyurdular. Merdivenlerden çıktık sokağın içinde buyurdular. Hocamızın elinde çantası vardı. Önden yürüyor, ben de arkalarından yürüyorum buyurdular. Şark Ecza Deposu'na geldik buyurdular. Şark Ecza Deposu. Hatta Kemal Atabay vardı oranın sahibi. O ya Kimya Fakültesi'nde asistanmış hocamız talebeyken ya da sınıf arkadaşıymış. Orasını tam hatırlamıyorum buyurdular.
Bunu ben mübareklerden işitmedim, Enver abiden işittim. Bu şekilde işittim. Yani asistanı mıydı, sınıf arkadaşı mıydı? Orasını bilmiyorum mübarekler, hatırlamıyorum. Ya sınıf arkadaşıymış ya asistanmış Kemal Atabay. Şark Eczacı Deposu'nun sahibi. O da meğer haftada bir gün geliyormuş oraya. Ortağı varmış Derman Bey diye. Derman Bey'le toplantısı varmış o gün. O toplantıya gelmiş. Haftada bir gün toplantı yapıyorlarmış. Onun için gelmiş. Yoksa her gün gelmiyormuş oraya. Yani mübarekler de artık tesadüf müdür yoksa kalpten görerek midir? Orası artık nasıldır bilemeyiz. Tabii hocamızı Kemal Atabay görünce ooo Hilmi Bey demiş, nerelerdesin hiç görünmüyorsun, hoş geldin falan konuşmuşlar. İşte bu ziyaretinizi neye borçluyuz? Enver abiyi göstererek bu benim oğlumdur buyurmuşlar mübarekler. Buna iş arıyoruz. Peki demiş, ilaçtan anlar mı demiş. Zaten eczanede çalışıyor demiş. Eczanede kalfa olarak çalışıyordu. Tamam demiş. Peki demiş, biz bugün gazetelere ilan verdik. Bir eleman arıyoruz. Siz bu ilanı görerek mi geldiniz demiş. Yok demiş, bizim ilandan haberimiz falan yok. Biz direkt size geldik. Meğer Kemal Atabay o gün ilan vermiş gazetelere. Eleman arıyorlar. Tamam demiş. Bir imtihan edeyim. Birkaç bir şey sorayım ben, mümkün mü? Tabii. Gel demiş Enver abiye. Bir kenara çekilmiş. Birkaç bir şey sormuş. Birkaç bir şey yazdırmış. Tam aradığım eleman demiş. Ben bunu aldım işe demiş. Tam aradığım kişi demiş. Yani aldım işe demiş. Hocamız talebeleriyle öyle ilgileniyorlar ki, öyle bir baba ki hocamız. Yani hiçbir baba kendi öz evladıyla bile o kadar ilgilenir mi bilmiyorum. Yani peki demiş, kaç para vereceksiniz? Bunu da yani Enver abi işe koyuyor oraya. Kaç para alacağını, ne iş yapacağını bunları soruyor. Kaç para? 250 lira demiş. Enver abi şaşırmış tabii. Sen misin namaz için işi terk eden, namazı tercih eden? İşte al sana 2 kat maaş. 125 lira alıyordu orada. Ve gece gündüz 24 saat. Peki ne iş yapacak demiş hocamız o arada. Sabahleyin buraya gelecek. Şuradan şöyle şöyle faturaları alacak. Bazı eczanelere götürecek. Onları teslim edecek. Onları kontrol edecek. Faturaları kontrol edecek. 2 saatlik bir iş. Yol parası da ayrıca maaş harici bizden demiş. Yol parası da ayrı. 2 saat çalışacak. Geri kalan madem talebe, geri kalan zamanda ders çalışsın. Vakit bol. Enver abi buyurdular ki işte namaz için işi terk edince, namazı tercih edince ve hocamıza danışınca işte böyle her şey kolay oluyor. Yani 125 liraya 24 saat çalışırken şimdi 2 kat maaşla 2 saat çalışmak. 22 saat boş. İstediği kadar derste çalışabilecek. Vakit bol, maaş 2 kat. İşte hocamıza danışmanın mükafatı ve namazı tercih etmenin mükafatı.